Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Angry Birds Blast oynayacağız. Evet, o zaman zamandır video gelmiyordu. Bugün Angry Birds Bla- Blast oynayalım dedim. Sesi kıstım arkadaşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Bu sefer arkadaşlar facecam koyamadım. Çünkü e, dik ekran oynuyoruz ve kamera orada olmadığı için. Neyse. Evet, oyna diyorum. Evet, şu an dönüyor sadece. Evet. Hedef. Bunlardan toplamak. İçerideki Angry Birds'leri kurtarmak için iki veya daha fazla eşleşen balonlara dokun. Dokundum. Tamam. Giderek azalıyor. Seviye hedefine ulaşmak için kalan kuşları kurtar. Kalan hamleleri daima aklında tut. He, on dört hamle kalmış arkadaşlar. Tamam. O güzel oldu. Tamam. Mavi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Dur. Aa, ben onları gö- <laughs> onları görmemiştim. Ve evet, bitti. Ödül ise otuz tane mavi elmas, elmas değil de mavi bir şey verdi arkadaşlar. Taş verdi. Evet. Şimdi yolu gösterdi bize. Ve biz şu an buradaymışız. O zaman ikiye geçelim arkadaşlar. Bugün buradan ilerleyelim. Bu da artık yeni serimiz olsun. Serileri de Zombie versus. Plants arkadaşlar devam edemedik. Yerim yoktu o şeyde, tablette. O yüzden silmek zorunda kaldım ama yeni yeni videolarda gelecek. Hem de Angry Birds'e gelecek arkadaşlar. Evet, kırdık. Gene on tane bundan. Bize öğretiyor. Ben biraz biraz önce bunu yanlışlıkla yanlışlıkla öğrendik arkadaşlar. Boom. Tamam. Boom. Patladı. Tamam, bir tane kaldı. Bir taneyi de yaparım. Yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok kolay gidiyor şu anlık. Ve yeah. Güzel. Puanımız gene otuz tane şey taş verdi. Zaten bölümler de kısa kısa sürüyor. Bir bakayım şarjda. on şarjım az arkadaşlar. Şarjda oynuyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim unuttum. Videoyu like atmayı, abone videoyu yalnız video videoyu konuşamıyorum. Videoyu <laughs> işte anladınız siz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim bazenleri dilim dönmüyor.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla YouTube'a YouTube'a girdim. Bir şeyler oldu. Neyse, siz oraya boş verin. Tamam. Hop. Bu oyunu çözdük gibi arkadaşlar. Ha. İlla diyor ki arkadaşlar ikili ya da üçlü olacak. Hani tekli olursa olmazmış. Patla patla. Prrr. Çok güzel. Gene bir tane kaldı. Evet arkadaşlar, bu arada Angry Birds'teki en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazın. Bazenleri yorumlar açık oluyor. Bazenleri olmuyor. Ah, yıldız sandı. Güzel. Blast Royale hiç. He. Blast Royale bu da. Şey gibi. P E S Royale gibi. Ya da ne bileyim Brawl Pass gibi arkadaşlar. Bak burada da şeyler var. Siz ne yapıyorsunuz da burada? <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Benim en sevdiğim karakter arkadaşlar e, ya Chuck. Aynen, benim en sevdiğim karakter Chuck. Yani bu şu. Siz göremiyorsunuz ama işte bu sarılar. Eski yaptığım bu ne? Uuu, dokuz tane oluyor. Eskiden arkadaşlar e, eski kullandığım yerdeki uygulama, yani bunun otomatik şeyinde sesim farklı geliyordu. Ama güzel bir kısmı arkadaşlar şey e, neydi onun adı? Ha, elimle nereye dokunduğumu gösterebiliyordum size. Evet, sırada beşinci bölüm. Bu ne? Hediye. Buff bitene kadar can kaybetme yok. Oo, çok güzel. Arkadaşlar sınırsız canımız var yani. Bitsek de iyi oldu, güzel. Tamam. Ve şu an kaçıncı bölümde? Level beş. Oo. Güçlerini birleştirmek için istediğin iki güçlerini kaybet. Oo. Vay canına. Bir şey dedi İngilizce, onu pek anlayamadım. Tamam. Ee, bomba falan da var. Bak şunu kırayım. Güzel. Patlayıver. Bum bum. Şunu bir kırayım. Tamam. Evet. Güzel. Tamam. Uy! Ben görmedim orayı. Tamam. Bitti galiba. Aynen. yedi tane kaldı ama olsun. Olsun, bir şey olmaz. Ve bayağı da puan da geldi. sekiz bin altı yüz. Hep üç yıldız alıyoruz arkadaşlar. Aa! Hatchling. Yeni bir pet gibi bir şey geldi. İlerleyelim. Diğer bölümden devam.
Trax göreve başla. Görev listesine bakmak için buraya şey yap. Topla dedik. Evet, yüz elli tane daha bundan da geldi. Bunları ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle bir bakayım etrafa. Burada harita. Biz şu an birdeyiz. Hmm, hmm. He. İşte buradan da birini seçebiliyoruz. kırk altın diyor. Yok, ben kırk altın vermem. Ee, güzel olan olarak bunu seçeceğim. Onayla. Ha, ismimizi de yazalım arkadaşlar unutmadan. Hılı de değil bizim ismimiz. Bizim ismimiz Oyuncu Ahmet. Oyuncu. Oyunların kralı. Ahmet. Ha, arkadaşlar Gmail'i gördünüz de olsun, bir şey olmaz. Ahmet. Onayla. Artık yeni ismim Oyuncu Ahmet. Tamam. <laughs> Ha, beş tane. Bu sefer domuz istiyor bizden. Bakalım. Oo. Ne diyor? Yanlardaki balonlara patlatacak cam balonlarını kır. Kırdım. Boom. Ha, şimdi anladım. Boom mesela bak. Boom. Evet, bunları öldürmemiz gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Boom. Abi nasıl patladı ama güzeldi. Güzeldi. Arkadaşlar pardon ama arkadan bir ses geldiyse o babaannem. Maalesef ki işte babaannem evde. Tamam. Ne diyor? O he, şimdi anladım. Bir tane bundan kullanma hakkım varmıştı. Ben ya ne yaptın Ahmet? Neyse. Bu ne, dört tane öldürmeliyiz. Ha. Güzel. Boom. Boom. Çok güzel. Çat. Pat. Cıbırt. Pat. Cıbırt. Boom. Oy. Tut. Tut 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 tut. yirmi dört hamlemiz var. Bayağı var. Güzel. Boom. Oo bak burada da var. Boom. Bak şimdi. Boom. Arkadaşlar nasıldı? Oha, gördünüz mü? Çam. Güzel. Çam yalnız. Çamam. Çok bir hak kalmadı bu sefer.
Dırr. Yok. Yeah. Yeah baby. Çok güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, yeni bir oyun yani çıktı. F N F diye. Belki biliyorsunuzdur. Bazılarınız biliyorsunuzdur. Bazılarınız bilmiyorsunuzdur. Hiç bilmiyorum. İşte biz onu da oynayacağız. Haberiniz olsun. Evet. Güzel. Devam ediyoruz. Bir tane kullanalım bakalım. Hadi bakalım. O oyunda arkadaşlar müzik oyunu. Bazılarınız biliyordu. Benim takipçiler bilir. Ça yumurtacık. Yanlardaki iki x balonu patlatarak Yanlardaki iki x. He, bunlar tahta ya, daha zor gidiyor güya. He, bak bir yapboz parçası, onu alabilmek için seviyeyi tamamla. Tamam. Boom. Patlayı. Patla. Boom. Çok güzel. Pat. Güzel. Yeah. Yeah arkadaşlar çok güzel. Brrr, her yere koy, her yere koy. Pat pat patla patla patla. Uf böyle. Çok güzeldi arkadaşlar. Evet. Yeah. Hatchling. Bunlar ne işe yarayacak? Neyse. Bir işe yarayacak da ben bilmiyorum. Etkinlikler. Tebrikler, yeni bir aktiviteyi açtın. Sağda menü düğmesini görüyor musun? Sağda nerede? He, menüye tıkladığında yeni aktiviteler göreceksin. Etkinlikler. Seviyen arttıkça daha fazla aktivite seni bekliyor olacak. Git bir bak bakalım. Hadi bakalım. Uuu, etkinliğim. Ha. İyi, tamam. Tax topla dedim. Güzel. Güzel, bir tane daha ondan kazanabildik. Devam edelim. yirmi dört otuz tane. Güzel, güzel değil yani. Zor. otuz iki hamle, tamam. O kolay şimdi. Aa, turuncu da var. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Boom. Boom boom. Al lan al. Al lan sana. Oy. Tamam, önemli olan siyahmış. Siyahlar da zaten birazdan gider. Aa, bitmiş. <laughs> Ben de hala basmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dırr. Yeah. Şu odunlar filan biraz işi bozdu da neyse. Hatchling. Yeni bir tane daha bulduk. Evet, ben başka şimdi Neyse tamam, güzel gidiyor şu anlık. Bir oyun güzel mi arkadaşlar yani? Sevdim. Buna benzer bir oyun daha var, onu da oynayacağız. Ha, bazı kuşlar balonlardan kurtuldu bile. Bu kuşlar aynı renkte balonları renkten balonların yanına giderse onları patlatmaya yardımcı olur. İlk önce he he. Ha, anladım, patla. Bu da mı hamleden sayılıyor galiba? Çaka bak nasıl gülüyor arkadaşlar. Ha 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 diye. Arada bir konuşmayı unutuyorum. <laughs> Konuşmayı unutuyorum. Tamam, yeah baby. Güzel. Tırrrr, her yere koy, her yere koy benden. Bum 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 bum. Evet, güzel. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim maalesef ki. Bu videomuz da burada bitsin. Yani bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Yani belki atmayabilirim. Yani güzel ama ben işte geç atabiliyorum. Neyse. O zaman aa, al diyor. Ee, devam et. Yok. Yok istemiyoruz. Hatta bu tamam. Hadi bu da son olsun. Ya da olmasın. Neyse arkadaşlar, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, görüşmek üzere. <laughs> O zaman bay bay.